Biz şu anda doları ne kadar bastırdığımızı bilmiyoruz. Çok bastırıyoruz. Benim hesabıma göre, benim hesabıma göre doların olması gereken yer, ki bunu açıklayacağım nasıl yaptığımda böyle uçuyor dememişsinler. altmış bir ile yetmiş lira arasıydı geçen ay. Şimdi tekrar onu Excel'e şeyleri koyup neye göre yapıyorum ben bunu Emin? Ya benim için yansıtıcı, birebir yansıtıcı bir tek fiyat alıyorum. Çünkü çok alırsam ben enak değilim. Ben araştırma grubu da değilim. elli tane rakam çekerek uğraşmak istemiyorum. Tek rakam alıyorum, kurye fiyatları. Kurye fiyatlarına göre başkanlık sisteminin geldiği bugüne enflasyon oranını dolar fiyatına vurursak altmış bir lirayla yetmiş lira arasında çıkıyor. Çünkü kurye fiyatları duruma göre de değişebiliyor. elli gram, yüz gram, yüz elli gram bir kiloluk gö- gönderiyorsun. Ve çok oynamasın diye ben Aras kargo, yurt içi kargoyu falan da almıyorum. Onlar çok daha fazla zam yaptılar. P T T kargoyu alıyor. Devletin kargosunu alıyor. Ve doların şu anda olması gereken, daha önce de söylediğim gibi altmış bir liraya yetmiş lira arası. Ama keşke paranın değeri enflasyon, iki ülke arasındaki enflasyon farkını yansıtıp bulunsaydı. Bu kadar değil. Binlerce daha değişken var. Çünkü para için beklentiler önemlidir. Ha, şu anda olması gereken doların altmış beş lira ama kırk lirada. Niye? Beklentiler çok iyi. Niye? Türkiye çip üretimine başlıyor. Türkiye'de altın bilmem nesi çıkıyor. Türkiye'de petrol bilmem nesi çıkıyor diyebilirsin. Bu beklentiler seni kırk beşe, kırk sekize, kırk ikiye çekebilir. Beklentin çok iyidir. Zaten önümüzdeki günler şimdiden satan. Türkiye'de iyi beklentine ne olur bana söyle ya. Yani Türkiye'deki önümüzdeki yıl için bana beklentini söyle. Yok. Yani bir tane ekonomik olarak ne yapılacak? Yok. Yani tekstil daha da kötüye gidecek. Ha, batmayan tekstil şirketleri var mı? Ha, onlar batacak bu sefer de. Çünkü sen Kamboçya'yla, Endonezya'yla, Pakistan'la başa çıkamazsın. Çin'le uğraşma bile zaten. Yani başa çıkamayacaksın.